Birbiriyle çarpım durumunda olan şu iki harfli ifadede eksi ve artının olması iki kare farkı özdeşliğiyle ilgili olduğu konusunda bize biraz ipucu veriyor. A kare eksi B kare A eksi B çarpı A artı B idi. Şimdi x artı y'yi A gibi düşünürsek A eksi iki çarpı A artı iki eşittir A kare eksi dört olur. X artı y'ye A demiştik. Öyleyse getirelim şurada A yerine tekrar x artı y'yi yazalım. X artı y'nin karesi iki terimin toplamının karesinden birinci terimin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikinci terimin karesi eksi dört. Bu iki x y'ye eşitti. iki x artı y'ler birbirini götürür. Eşitliğin biri sağında biri solunda işaretler aynı olduğu için. X kare artı y kare eksi dört eşittir sıfır olur. Bize sorulan neydi? X kare artı y kareydi. Burada da eksi dördü karşı tarafa atarsak x kare artı y kare dört bulunmuş olur.